Herkese merhaba. GençVeFit sizin için bir koşu serisi çekiyor.
İster koşuya yeni başlamış veya başlayacak olun, isterseniz hali hazırda işte 5 kilometre, 10 kilometre, maraton, yarım maraton koşuyor olun. Bu serimizde size faydalı olacak bilgiler bulacaksınız.
Peki bu seride nelerden bahsedeceğiz? İşte koşu formundan sporcu beslenmesine, ne bileyim performansınızı arttıracak ağırlık çalışmalarından en fazla yapılan hatalara kadar pek çok konuyu ele alacağız.
Umarız bu serimiz size faydalı olur. Hemen bilgilere geçelim. Herkese merhaba. Arkadaşlar, bu koşu serimizin ilk bölümünde size koşu formunun nasıl olması gerektiğini anlatacağız. Başınızdan ayaklarınıza kadar, ayak bileklerinize kadar formunuzun nasıl olması gerektiğini, işte ayak vuruşunun, nefes almanın, vücut pozisyonunun nasıl olması gerektiğini adım adım anlatacağız. Peki, şimdi öncelikle koşuyla ilgilenenler belki duymuştur. İşte chi running, pose metodu, işte natürel koşu gibi çeşitli akımlar var. Bunlar kafanızı karıştırmasın. Bu kadar kompleks olmak zorunda değil. GençVeFit olarak bu seride size her şeyin koşunun temeline inerek nasıl olması gerektiğini özetleyeceğiz. Peki, en baştan başlıyoruz. Şimdi öncelikle baş pozisyonu arkadaşlar. Normalde ayakta nasıl duruyorsanız, tabii ki kambur durmayacaksınız. Nasıl doğal bir ayak duruşunuz varsa koşarken de bu formu değiştirmek zorunda değilsiniz. Yani nasıl normalde dururken başınızı öne eğmiyorsanız veya arkaya atmıyorsanız koşu sırasında da buna çok dikkat etmeniz lazım. Özellikle koşarken biliyorsunuz kafanız oldukça ağır. Öne ve arkaya eğdiğiniz zaman her ayak vuruşunda omurlarınıza çok fazla gereksiz bir yük binecek. Sakatlanmaları uzun dönemde engellemek için bunu istiyoruz. Peki. Baş pozisyonundan bahsettik. Aşağı doğru inelim. Omuzlar. Arkadaşlar bunu çok görüyoruz etrafımızda. Özellikle koşunun son zamanlarına, işte ilerleyen zamanlarına doğru buralarda kasılmalar başlıyor. İnsanların kollarını kaldırdığını fark ediyorum. Veya özellikle masa başı çalışanlarda bu çok oluyor. Omuzların öne gitmesi, yani şu şekilde durmalar başlıyor. Mümkün olduğunca tekrar başa dönüyorum. Doğal duracaksınız arkadaşlar. Trapez dediğimiz bu kaslar serbest. Kollarınız veya omuzlarınız normal salınım alanında, yani aşağıda duracak. Devam ediyoruz. Salınımdan bahsetmişken hemen tabii ki ellere ve kollara inelim. Arkadaşlar, kollar, eller serbest durmalı. Çok sıkı yumruk yapmamalısınız. Hafif kapalı, parmaklarınızı birbirine değecek kadar kapatmanız yeterli. Fazla aktivasyona gerek yok. Ve salınım sırasında da Öncelikle salınımı düşünelim. Kollarımızı savurmamızın nedeni özellikle gövdenin rotasyonunu engellemek için. Mümkün olduğunca gövde, omurga kısmımızı sabit tutabilmek için. O yüzden kolların salınımı ileri geri olacak. Yaklaşık bel hizasından işte bu kadar çıkacak şekilde, ne çok fazla işte ne yetersiz, şu kadar çıkacak şekilde doğal bir şekilde diyeyim size savurmalısınız. Önlere doğru değil. Bunu da çok görüyoruz. Devam ediyoruz. Sırt ve bele doğru açıları abartmıyorsunuz. Normal ayakta nasıl duruyorsanız o şekilde duruyorsunuz. Koşuda da pozisyon bu. Öne doğru eğilmek yok. Aşırı kasılmak yok. Normal pozisyonunuzda duruyorsunuz. Peki. Omurganın, kafanın pozisyonunu söyledik. Kalçaya ve bacaklara iniyoruz. Arkadaşlar, koşunun çok büyük bir kısmı kalça, yani glute aktivasyonu sayesinde gerçekleşiyor. Bunu unutmayın. Tabii ki kalflar, işte hamstringler, ön tarafta quadlar da yardımcı oluyor ama glute vücudunuzdaki en büyük motor ve koşuyu yapabilmenizin, etkin yapabilmenizin en önemli aracı da o. Kalça sıkılı ama bundan kastım tabii ki elinizden gelince sıkmanız değil. Sadece yeteri kadar bacaklarınıza hareket alanını, omurganıza da stabiliteyi verecek kadar sıkılı. Peki. Devam ediyoruz. Yan dönüyorum ben tekrar burada. Kalçaya geldik. Dizlere inelim. Şimdi arkadaşlar, dizlerin fonksiyonu alt bacağın bir menteşe gibi ileri geri oynamasını sağlamaktır. Dizin yani pozisyonu bir anlamda stabilize edici bir pozisyondur. Bu yüzden dizinize yüklemeniz gereken önemli bir fonksiyon yok. O zaten kendi görevini görecek. Arkadaşlar, koşuda form çok önemli. Şimdi yapmayacağımız bir şey, asla ve asla taban vuruşu yapmıyoruz. Yani yerle ayağımız temas ettiğinde, kontak kurduğunda yere ilk dokunan yer orta ve ön kısmına yakın bir şu kısmı oluyor. Birazdan göstereceğim size. Peki bu neden? Neden bunu böyle yapıyoruz? Hemen size söyleyeyim. Bakın. Ayaklarıma dikkat ederseniz, eğer ben koşuda ilk önce tabanımı koyarsam yere ne oluyor? Benim kalflarım tamamen devre dışı oluyor. Kalflarım ve aşil tendonum. Peki bu neye yol açıyor? Yerden gelen bu darbenin tamamen ayaklarımı bypass edip dizime ve oradan belime, vücudumun üstüne taşınmasına yol açıyor. Yapmayacağımız bir şey de adımlarımızı çok fazla büyük asla atmayacağız. Peki neden? Bunu şöyle düşünün. Eğer benim adımım çok büyükse ben ileriye doğru gitmeye çalışıyorum. Ama eğer benim ayaklarım işte dizimin, kalçamın önündeyse bir yandan da frenliyorum kendimi. Bu sefer ne yapıyorum? Tekrar arka bacağımla kendimi itmeye çalışıyorum ve gereksiz yere çok fazla enerji harcıyorum. Arkadaşlar, koşu hareketine başlarken düşünmeniz gereken şey düşmeye başlayacağınız. Yani harekete geçerken hemen göstereyim. Dik duruyorsunuz. Harekete geçerken ilk önce ayak bileklerinden öne doğru eğilmeye başlıyorsunuz. Belinizden değil yani. Ve tam düşeceğiniz o anda adımınızı öne atıyorsunuz ve bunun akabinde de aynı şeyi, yani kontrolü düşmeyi sürdürüyorsunuz. Bunu hemen gösteriyorum. Dik durumdayım. Eğilmeye başlıyorum. Düşmeye başlayacağım an adımlara başlıyorum.
Peki koşu sırasında nefesiniz nasıl olmalı? Arkadaşlar bunu düşünmeyin. Nefes alışı tamamen vücudun kontrolünde olmalı. Doğal olmalı. Sizin işte nefes aralıklarınızı veya nefes alma şiddetinizi ağızdan mı burundan mı düşünmenize asla gerek yok. Vücudunuz gereken bütün ayarlamaları sizin için yapacaktır. Bu noktayı tamamen vücudunuzun kontrolüne bırakarak doğal bir şekilde nefes alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi Volkan'ın anlattığı her şeyi 30 saniyede özetleyeceğim size. Nedir? 1. Boynumuz önde değil, çok geride değil, düzgün duruyor. 2 numara, omuzlar içeri bakmıyor, çok geride değil, yine düzgün. Omurga düzgün olması lazım. 3 numara, koşarken ne yapıyoruz? Sağa sola sallanmıyoruz. Kollarla ancak destekleyecek kadar, kolları da abartmıyoruz tabii yukarı aşağıya. 4 numara, ne yapıyoruz? Yere inerken parmak ucunda, daha doğrusu ayağımızın ortasına doğru iniyoruz. Arkaya doğru inmiyoruz. Bu şekilde inmiyoruz. Ve son olarak neyden bahsediyoruz? Adım büyüklüğü. Adım büyüklükleri çok büyük olmayacak. Vücudumuzda ileriye doğru düşecekmiş gibi düşünüp adımınızı birazcık ileri atacaksınız. Yani adım sıklığınız fazla olacak ve adım büyüklüğünüz küçük olacak.
Koşu serimizin ilk bölümünü burada bitiriyoruz. Eğer sorularınız varsa bize videonun altına yazın. Elimizden geldiğince biz de size yardımcı olmaya devam edeceğiz. Herkese iyi sporlar.